Merhaba. Bugün ne için buradayız bilmiyorum. Oturdum ama bir şeyler konuşuruz herhalde. Ördüğüm şeyi göstereyim. <laughs> Rulo kekin parçasını örüyorum. Bu renk bayağı sattı etkinliklerde. O yüzden bunlardan stok yapacağım biraz. Etkinliklerden bahsedebilirim. Geçen hafta cumartesi pazar Yukon vardı. 23 yok hayır 16-17 Ağustos. Ondan 5 gün sonra da Kimikon vardı Bursa'da. O yüzden son geçtiğimiz bir aydır stok yapıyorum. Bir şeyler hazırlıyorum. Sürekli bir şeyler yapıyorum. Aslında video çekmek istemiştim ama biraz ilk defa bu böyle etkinliklere gideceğim için stresli bir dönemde çok video çekemedim. Oradayken fotoğraf böyle kısa videolar çektim ama onları koyarım. Şuna bir şey taksam. Onları eklemeye çalışırım. Yukon belediyenin etkinliğini saymazsak ilk böyle gerçek etkinliğimdi. Sonuçta tek iki gün olacağı için hani başka etkinlikler de olacağı için yoğun geçecekti. O yüzden ona bayağı gergindim. Heyecanlı ve gergin. Ama çok güzel geçti. Yukon'a 3D Pokemon'lar, örgülerim, stickerlarım, o tarz şeyler götürdüm. Çok ekstra ekstra stoğum yoktu ama güzel geçti. Zaten ilk gün Pokemon'lar bitti. İkinci gün daha çok anahtarlık, cüzdan yaptığım cüzdanlar falan satıldı. İlk gün 5 kişiydik. Ve arkadaşlarımın arkadaşları da geldi. Okuldan tanıdıkları, başka kulüplerden tanıdıkları. Yukon bu arada Yeditepe Üniversitesi'nin Bilim Kurgu Kulübü'nün bir etkinliği. Yıllardır yapılıyormuş. Ben ilk defa katıldım. İlk gerçek etkinliğim de o yüzden yeri ayrı. Böyle bileklik veriyorlar. Yaka kartı vermediler maalesef ki. Yaka kartı almak da çok isterdim. Zaten Instagram'dan takip ettiğim insanlarla falan tanıştım. Çok tatlıydı herkes. Çok güzeldi. Biz etkinliklere tam katılamadık. Yani stand başındaydık. Ona rağmen çok güzel, çok çok güzel cosplayler vardı. Biz 5. kattaydık. İki standlar için 2 kat vardı. 5. kat ve 4. kat. 5 daha çok böyle benim gibi hani küçük sanatçıların olduğu kattı. Bir alt katta 3D tasarım satanlar da ağırlıklıydı falan, böyle daha geniş geniş standlar vardı. Çok kalabalıktı. Klima problemi yaşadı herkes. Ve biz yelpaze falan bile götürmemiştik. Biraz zorlandık o konuda. Klimaları çalışmıyordu. İkinci gün elektrikleri kesildi maalesef. Bizi çok etkilemedi. Sadece biraz karanlık oldu ama aynı katta böyle bilgisayarlarla oyunlar falan oynuyorlardı. Etkinlik yapıyorlardı. Onlar bir süre yapamadılar.
Nerede kalmıştım? İlk gün Yukon'da böyleydi. İlk gün cosplay'imiz yoktu bu arada. Yani 4 kişi cosplay yapmak aklımıza <laughs> gelmedi biraz. Ha gerçi ben cosplay yapmaya çalıştım. Animal Crossing'den Tommy diye bir karakter var. Mağaza satıcısı oyunda da. Onun önlüğünü ve şapkasını yaptım ama pek giymedim. Hava çok sıcaktı zaten. Şapkasını arkadaşım taktı. Önlüğü ben biraz taktım. Pek güzel değildi açıkçası ilk cosplay'im olduğu için. Ama sıkıntı yok. Eğlenceliydi yapmak. Neyse ikinci gün şey dediler. Minecraft nicklerimizi kafamıza yazalım. Onları yaptık. Arkadaşım isimleri tasarladı. Ben bastım, yapıştırdım. Taç falan getirdik. Çok tatlı oldu. Onların fotoğraflarını koyarım. Bayağı beğenildi bu arada. Son saniye cosplay'i çok başarılıydı. Ben Minecraft nickimi değil de mağazamın adını Art by Kedy yazdım. Hani ufak da bir reklam olsun diye. Onu insanlar çok beğendi. Çok hoşlarına gitti. O da bayağı ilgi çekmemi sağladı diyebilirim sanırım. Yani beğendiler. Tatlıydı. Onun dışında ikinci gün 4 kişiydik. Yine güzeldi. Yine kalabalıktı. Satışlarım iyiydi çok şükür. Bir beklentim yoktu açıkçası. İlk etkinliğim olduğu için ne kadar satar insanlar, ne kadar beğenir, çeker mi diye. Rulo pasta anahtarlıklarım çok sattı. Balıklar güzel sattı. İlk gün 3D Pokemon'lar güzel satmıştı. Çimera örmüştüm. Çimera çok ilgi çekti. Onu bir de kafese koydum. Hepsinin fotoğrafını koymaya çalışırım. Onu kafese koydum. Herkes böyle ayıp, travma falan tetikledi diye bayağı ilgi çekti. 3 taneydi. 2 tanesi satıldı. Zaten çok çok böyle ekstra ekstra stoğum yoktu. Sticker'ım biraz vardı. Çok fazla satılmadı sticker'larım. Sanırım koyduğum şeyden dolayı pek öne çıkmıyordu. Biraz geride kalıyordu. Yani öndeydi ama böyle tam gözükmüyordu. Onu sonra değiştirdim. Bir şey mi daha vardı satılan? Yani anahtarlıklar genelde daha çok satıldı. Cüzdan, domatesli ve pudingli cüzdanlarım da güzel gitti. Onları beğendiler. Öyle. Yukon da çok keyifliydi. Çok güzeldi. Sonra akşam arkadaşlarımızla yine bir şeyler yaptık. 2 gün çok güzeldi yani. Kalabalıktı böyle. Bir sonraki cumartesi, yani 5 gün sonra da Kimikon oldu. Yani benim zaten stoğum azdı. Yukon'a gittim. Hepsi azaldı. Yani daha çok azaldı. Çok az stoğum var. Ben biraz panikledim. Ve 5 gün var. Yukon'un da yorgunluğundan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Biraz anahtarlık ördüm. Geri kalan stokları götürdüm. Bir de sticker yaptım çok uzun sürmediği için. Diğer tasarımlarımdan da ekledim. Çiçekli ve böyle çilekli daha önceden kendim boyadığım stickerlar vardı. Onlar güzel ilgi gördü Kimikon'da. Onları bastım. Domates stickerlarını falan ayarladım bu süre boyunca. Kimikon bu arada Bursa'da oluyordu. Anime cosplay etkinliği. Oraya stand ücreti vermedim. Artist olarak, yani sanatçı olarak stand açmamıza izin veriliyordu. Sadece bilet alıp gidiyorsunuz. O çok tatlı bir, yani öyle bir şey yapmaları, sanatçıları, küçük işletmeleri böyle desteklemeleri çok tatlıydı bu arada. Bence çok düşünceli ve güzeldi. Özellikle şu zamanlarda.
Ve çok büyük bir etkinlik, sadece hani giriş biletiyle 400 lirayla stand açabiliyorsunuz. Hani kendi hazırladığınız ürünleri satmak için öyle yapabiliyorsunuz. Eğer alıp satan yani figür, kendi yapmadığınız figür tarzı ya da 3D tasarım tarzı şeylere masa kiralamanız gerekiyor. O da günlük 5000 liraydı sanırım. O yüzden 3D Pokemon'ları götüremedim. Sadece kendi ördüklerimi götürdüm ki ona rağmen çok güzel satış yaptım orada da. 6000 kişi gelmişti. Çok güzel cosplayler vardı. Utandığım için hiç fotoğraf çekinemedim. Sadece bir adet fotoğrafım var. O da annem çekti. Ben köpek bu şişme kostümler var ya. Onlardan biri köpek balığı şişme kostümü giymişti. Oradaki kişilerden biri. Köpek balığı cosplay yapmıştı. Annem yanımdaydı. Ben çok heyecanlanınca annemleri çekeyim, ben de tamam dedim. Sadece onunla fotoğrafım var. Prens yapmışlardı. Türk Prens dizisi var ya, oradaki Prens ve Haşerleri, o çok güzeldi. Yani hepsi çok güzeldi. O ön dikkatimi çekenlerden çok tatlı bir kız mantar olmuştu. Şapkası falan çok tatlıydı. Kimikon'da yanımda Melek Ege vardı bu arada. Yani bilirsiniz kesinlikle Hear Me Out'un oyunu yapıyor. Ekibiyle birlikte oradaydı. Davet edilmişler oyunu göstermeye. Ben de bunu aldım. Herkese dağıtıyorlardı bu arada. Yani ücret almıyorlar. Oyun reklamı yapıyorlardı. Orada biriyle tanıştım. Onlardan biri çok tatlı insanlar. Sonra yine Yukon'da gördüğüm insanlar, artistler, onlarla tanıştım, görüştüm. Hepsi çok tatlı. Dediler bana daha çok ör, daha çok yap. Ben biraz yeni başladığım için standım onlarınkine göre küçüktü. Ama yine de bence iyi sattım. Konumum falan da güzeldi etkinlikte. Oradan da çok video falan yok gerçi. Annem biraz çekti. Onları eklerim. Cosplayleri çok beğenmiş. Deadpool'u falan çekmiş. Çok güzel cosplayler vardı. Karaoke etkinliği yaptılar. Cosplay yarışması yaptılar. Ben çok gezemedim, yine standın başındaydım. Bu sefer arkadaşlarımla değil ailemle gittim. Onlar gündüz biraz gezdiler. Sonra yanıma geldiler işte. Öyle orası da çok güzeldi. Bursa. İyi ki Bursa deyip hani uzakta deyip vazgeçmemişim. Çok kolay gittik. Sabah 2 saat falan sürdü. Annemler de Bursa'yı biraz gezmiş oldu. Nah çeken domatesim vardı benim. Onun da fotoğrafını koyarım. İnşallah koyarım yani bu fotoğrafları. Koyarım, koyarım, videoları koyarım diyorum ama koymayabilirim. Koyarım. Çok söyledim. Domatesim satıldı. Ben o domatesi aslında kendime maskot olsun diye, yani masada dursun domates, her yer domates olsun diye yapmıştım. Normal ördüm. Sonra dedim göz ekleyeyim, kol falan ekledim. Çünkü profil fotoğrafında bir domates var. Onu yapmıştım.
Satıldı. Ben öylesine dedim ki 400 lira almazlar diye. Aldı. Nah çekmesi çok hoşuna gitti. Bir tane arkadaşımızın. Onu satın aldı. Gönderim yola çıkmış. Bugün gelir mi acaba? Mesaj geldi kargonun. Kanaviçe ipi aldım. Ondan da bahsederim. Geleceğim oraya. Neredeyim? Ha, nah çeken domatesim satıldı. Ve o hafta şey yapmıştım. Kanaviçeden plastik kanvas kullanarak anahtarlık yaptım. Çünkü dedim ki bu etkinlikte, yani anime cosplay etkinliği daha çok erkek olur diye düşündüm ve haklıydım. Yani ortalama olarak ve Minecraft'ın ilgi çekeceğini düşündüm. Haklıydım yine. Ama çok zamanım olmadığı için çok fazla yapamamıştım. Bir 6 tane falan vardı. 4 anahtarlık, 4 rozet, 8 oluyor, 6 değil. Onları sattım. İşte domatesimi alan çocuk önce Minecraft şeylerini gördü. Sonra domatesi beğendi. İkisini de aldı. Sağ olsun. Ve çıkarken dedi ki şey yapıyor musun? Kişisel hani özel sipariş verebiliyor muyuz? Bebek yapıyor musun? Hayır dedim. Çünkü yapmıyorum. Ama aslında anlamamıştım ne sorduğunu. LOL oyununda bir karakter varmış Poro diye. Onun peluşunu istemiş benden. Sonra akşam döndüğümüzde etkinlikten sonra domatesi paylaştı. Ben de oradan yazdım. Dedim ki bana bir şey sormuştu ama ben duymadım. Dedi şunu şunu yapabilir misin? Ben dedim ki tabii ki yaparım. İlk online siparişim. Daha tabii ki ödemesini almadım. İpini falan aldım. Örüyorum. Gözleri yok. Gözleri olmadığı için bitiremiyorum. Ama bitirince atacağım. Beğenirse alır. Bence alır diye düşünüyorum. Umarım güzel olur. Olur ya, güzel olur. Ben güzel örüyorum. Size de gösteririm bittiği zaman. Evet, bu aralar kanaviçe yapmaya sardım. Plastik kanvas kullanarak. Yanımda yok. Yine fotoğraf koyarım. Çok güzeller. Çok eğlenceli, çok keyifli ve çok kolay. Yani kolay değil aslında ama keyifli yani, çok düşünmeden yapabiliyorsun. Onun için yeni bir kanvas, daha ince, daha detaylı şey yapabilmek için kanvas aldım. Öyle olunca farklı ipe ihtiyacım var. Normal örgüde kullandığım ipleri kullanıyordum. Onlar da biraz pahalı sanırım. Bilmiyorum ama az kullanıyorum. Çok kullanmıyorum. O yüzden problem olmaz herhalde. Yani hani onu. Neyse ama güzel şimdi. Çünkü elimde çok fazla renk var. Yarn Art'ın iplerini kullanıyorum. Ama hani elimde çok fazla renk var. Yeni ip de almayayım dedim. Elimdekileri kullanayım, abartmayayım. Ama böyle olunca da yapıyorum diye daha çok almaya başladım. Dün gittim yine ip aldım. Farklı renk. Bende yok. Çünkü <laughs> bende yok. O yeşilin tonu bende yok diye öyle bir renk aldım. Onları da gösteririm.
Farklı bir kanvas aldığım için yeni ip almam gerekti. Kanaviçe ipi almam gerekti. Onlar gelirse onları da <laughs> gösteririm. Çok güzeller. 100 farklı renk aldım. Biraz pahalıydı. Ama heyecanlıyım. Çok detaylı şeyler yapacağım. Genshin Impact'in çok güzel pixel artları var. Onları yapmayı düşünüyorum. Genshin'de böyle gittiğim konularda çok ilgi çeken bir oyun. Sonra anime karakterleri. Yani sevdiğim şeyleri yaparım. Öyle kimi çok dağıldım ama Kimikon çok güzeldi. İyi ki gitmişim. İyi ki gitmişiz yani, çok keyifliydi. Abim bile gelmediğine pişman. Keşke gelseydim dedi. Seneye kesinlikle gidiyorum. Bir de yani <clears throat> sanatçılardan ekstra para almaması çok ayrı, yeri ayrı şu anda. Ne aldığım şeyleri göstereyim. İki etkinlikte de işte orada standlar, sanatçılar, küçük işletme sahipleri paraları kazandıkça dönüyorlar. Birbirlerinden sürekli bir şeyler alıyorlar. Ben de öyle böyle 4 kere falan. Bir de Yukon'da çok kalabalıktık. O yüzden standımı gayet bırakabildim arkadaşlarıma. Onlar baktılar. Böyle çıktık çıktık gezdik. Sticker aldık. Zibilyon tane şey aldım. Öncelikle favorilerimden. Bunun bir de Yuri version, özür diliyorum. <laughs> Yuri versiyon. Okunuyor mu? Yuri'lisi de var. O çantamda ama. Pokemon'lar. Bunlar kiminmiş? Bunlar Larax Ken. Larax Can. Çok güzel. Standı çok güzeldi. Buradan sanırım bir şeyler daha aldım. Bunlar Yukon'dan aldıklarım. Crystallize Tiny Hands. Kullandım bile tavşanlardan bir tanesini. Çok tatlı. Bugün bana ne oluyor bilmiyorum. Çok rahatım. Çok süper video çekiyorum. Lo-Fi Salep. O en sevdiğim stand. O kadar güzeldi ki standın. Yukon'da özellikle. Kimikon o üst kısmını getirmemiş. <laughs> Üst kısmı. Neyin üst kısmı bilmiyorsunuz. Neyse, standları harikaydı. Tavşan aldım. Sanatçısıyla da tanıştım. Çok tatlı insanlar. Yani çok çok tanışmadım bu arada. Çok çok tanışmadım da tanıştığım kadarıyla çok tatlı insanlar. Herkes öyle. Sonra Genshin stickerları aldım. Bunu yan komşumuzdu. Maalesef ki şeyini bilmiyorum. Instagram hesabını maalesef bilmiyorum. Etiketlerinde falan yazmıyor. Sonra Delisa Art Shop. Burayla takas yaptık. Dedi ki takas yapalım mı? Olur dedim. Sticker takası yaptım. <laughs> Bunlar Supernatural stickerları. Çok tatlılar. Çok güzeller. Bu da Spiritus Chaos. Okuyamadım. Özür diliyorum. Yani gerçekten içinden geçtim isminin ama şöyle QR bıraksam olur mu onun yerine? Ekran görüntüsü falan alabilir misiniz? Ya da okuyun. Aa, Arena Shop. Buradan çok tatlı bir şey aldım. Balina. Peluş balina. Şöyle bir şey yapmışlar. Böyle standlardan alışveriş yaptığın zaman kaşe basıyorlar. Hepsinden alışveriş yapınca ödül. Yay. Crowley ve ya adı neydi bunun? Crowley ile bunun. Başka görmedim, o yüzden bunu aldım. Çok güzel bu da. Pompompurin. O Yurili şeyin şeyi. Ondan bu da clownlu. Bu da çok tatlı. Çok güzel. Bunu da takmadım. Limonlu bir şey dağıtmışlar. O yüzden tam bilmiyorum ismini ama limonlu bir şey. Rozet yapıyorlar. Arcane. Hı, takas yaptığım stickerlar. Kedi. Kedi ve balık. Çaycı Zuko. Kedi. Tavşan kedi. Bu da şey Demon. Derpy Tiger ya da Derpy Cat. Tiger olabilir. Tiger'a daha çok benziyor. Çok güzel. Bunlar Yukon'dan aldıklarım. Biraz daha var ama neredeler bilmiyorum. Munishi'den ilk defa alışveriş yaptım. Bunlar şimdi Kimikon'dan aldıklarımı gösteriyorum. Blind photocard bag vardı. Zuko istiyordum ama Zuko çıkmadı. Olsun, Nana var. Nana çilekli, çok tatlı ve Haikyuu. İzlemedim ama voleybollu olan var ya, ondan. Çok tatlılar. Zeynira. Çok güzel. Zeynira. Bir de bu var. O kadar güzel ki. O kadar kaliteli ki. Yani çizimler falan çok beğendim. O yüzden hepsini alacaktım da. Bütçe başıboş. Evet. Bu stand benimle takas yapmaya geldi. Hemen anlatıyorum ne olduğunu. Çok tatlılar. 3 kişi geldiler. Çok tatlılardı. Takas yapmak istediler ama ben biraz çekingen ve garip biri olduğum için çok bir şey almadım. Ben almayınca onlar da almadı. Üzgünüm. Keşke bir sürü alsaydım. Siz de bir sürü alsaydınız. Bir tane anahtarlık aldılar. Ben de bunu aldım. Bir de rozet aldım. Bir de mantar var. Mantar çok güzel. Mantarın ama üstü koptu, onu takmam lazım. Çok güzel. Bir dahakine denk gelirsek daha çok takas yapacağım sizinle. Çünkü çok güzeldiniz.
Başka bir şey aldım mı? Areni Shop'la biz yine takas yaptık. O zaten takas kraliçesi. Herkese zibilyon tane şey, yani bol bol çok verimli bir takas yapmış. Evet, keşke ben de daha çok yapsaydım. Hani verseydim insanlara, alsaydım. Sonradan şey yapıp üzüldüm bir. Yani üzülmedim de dedim keşke yapsaydım. Böyle garip, garip oldu çünkü biraz garip anlar yaşadık. Ben duruyorum, onlar duruyor. Ben almıyorum çünkü. <laughs> Alsana, niye almıyorsun? Getirmişler o kadar. Değil mi? Ayıp, almamak da ayıp yani. Ama çok güzel, bunu aldım. Bunu çok beğendim. Rozetleri de çok güzel çantamda. Kartlarıyla birlikte böyle küçük bir rozet takmışlar. Kadıköy'de atölyelerini anahtarı götürmem yok mu? Oradakilere. Kimi konuda verememiştim de. Salaklığım tutmuştu. Belki etkinliklerine giderim bu arada. Çok güzel etkinlikleri vardı. Eğer rozet yapma etkinlikleri olursa gitmek istiyorum. Hiç Kadıköy'de uzak bana. Nasıl döneceğim? Başka ne var? Arena Shop'tan ve ona takas yaptık. BT21 var ya, mavi eşek. Ondan aldım. Çok tatlı. Kimikon şöyleydi. Kimikon'un çok güzel olduğunu ben sonradan anladım diyebilirim. Yani çok güzel geçtiğini. Çünkü o an yediğim şey biraz mideme dokunmuş. Yani şiş mideme oturmuştu daha doğrusu. Hiç rahat değildim. Biraz gergindim çünkü ilk yani Bursa'dayım. Bursa'dayım. Büyük bir etkinlik olacak. Satacak mıyım, satmayacak mıyım? Gerginliği ne kadar şeyim var. Herkesin standı büyük büyük. Benim şöyle küçük standım var. Üzücü bir standım var. Öyle demeyeyim, çok güzel sattım. Bu arada mikrofona bir şey takmak vibe'ı o kadar değiştiriyor ki. Mikrofona bir şey takınca böyle reporter oluyorum ya. Gayet bol bol konuşuyorum yani. Umarım ses düzgün geliyordur. O yarım saat olmuş. Yarım saattir ne anlatıyorsun mesela? Değil mi? İki etkinlik yarım saat sürmemeli. Neyse. Maalesef iki etkinlikte de çok az fotoğrafım var. Neyse ki arkadaşlarım falan biraz fotoğraf çekti, video çektiler. Kimikon'da da annem sağ olsun bayağı video çekti. Onları koyarım. Çok tatlı insanlarla tanıştım. Çok güzeldi ikisi de. Ama ikisinde de çok gergindim. Bu gerginliğimden ve anksiyetemden dolayı bazı şeyleri o an şey yapamıyorum. O an tadına varamıyorum. Sonradan geliyor. Ve Kimikon böyle o kadar yoğun ve yorucuydu ki iyi anlamda. Herkes işte aldıklarını, bir de zaten Bursa'da insanlar evlerine dönmeye yorucu ve yoğundu. Başka şehirlerden gelen, ben de dahil başka şehirden geldiğim için <clears throat> herkeste de yol yorgunluğu vardı böyle. Fotoğrafların paylaşılması 3 gün falan sürdü. Yani pazar, pazartesi, salı, dün de hala yeni fotoğraflar paylaşıyordu. İnsanlar yeni kendilerine gelmişlerdi. O kadar verimliydi ki etkinlik. Çok güzeldi. Çok güzel cosplayler vardı. Bravo, tebrikler. Kimikon TR'ye <laughs> yapımcılarına tebrikler. Bakayım hemen hızlıca bir düşünüyorum. Başka anlatacağım bir şey var mı etkinliklerle ilgili? Yok sanırım. Bu kadar yakın olmaları beni biraz yordu. 14 Eylül'de bir tane etkinlik var İstanbul'da. Eğer stand ücretleri çok aşırı değilse oraya gidebilirim.
Umarım gidebilirim. Güzel oluyor etkinlikler. Çok keyifli. Her gün etkinliğe gitmek istiyorum. Evet. Bu kadar sanırım şu an anlatacaklarım. Kanaviçe iplerim geldi. Bugün birlikte deneriz. Yüzlü paket aldım. Şöyle. Renkleri çok güzel. Bastığımız Pokemon toplarını göstermek istiyorum. Bu Pikachu'nun altı. Şöyle bir problem yaşıyorduk. Şuralar böyle açıklık ve boşluk oluyordu. Onu düzelttik sanırım. Gayet iyi gözüküyor. Günaydın. Komik olsun diye yaptım. Böyle kullanmayacağım. Aslında zor olmuyor da. Daha küçük bir şey bulayım. Dün akşam Stardew tavuğunun arka kısmını da bitirdim. Birleştirmedim daha. Renk seçemedim çünkü çok geç olmuştu. Beyaz ya da pembe yapacağım. Ama beyaz yapacağım. Beyaz daha iyi. Kamerada da daha iyi gözüküyor. Dün en son etkinliklerden konuşmuştuk. Sonra ben çok fazla video çekemedim. Yaptığım şeylerin videosunu çekerken zorlanıyorum biraz nedense. Yeni kalktım. Ajandamı göstermek istiyorum. Dün gece ajanda yaptım. Uzun zamandan sonra Eylül ayını planlamadım. Sadece kapağını. Ajandanın kapağındaki şeyi de değiştirdim. Yeni stickerler aldım. O yüzden bunlardan koymak istedim. Yukarıda da Kiki'nin kedisi var. Yırttım bu arada sayfayı tutarken altından. Neyse belli olmuyor. Benim sağım. Senin solun mu? Sağ yok. Sağ tarafta kapak var. Sol tarafa da böyle bir küçük bir recap. Geçtiğimiz aylarda çok düzenli ajanda yapamadım. Zaten o yüzden de video çekmedim. Bugün neler yapacağım? Tavuğumu bitiririm. Öncelikli olarak bitsin, aradan çıksın diye sonra bayağıdır duruyor. Bir peluş yapıyorum. Boynuz. Boynuzlarını dikeceğim. Sonra bitecek o. Ajandamı biraz daha yakından göstereyim. Telefon tutacağım. Odada değilim, o yüzden böyle göreceğiz. Yapacak bir şey yok. Son birkaç gündür böyle sallayarak bir şeyler yazıyorum.
Liste falan yapıyorum. Çok güzel kullanmıyorum açıkçası ama problem değil. İhtiyacım varmış. Bu şekilde kullandım. Sonra en son sayfalar boş falan. Ufak ufak geri dönmeye çalışıyorum diyebilirim. Tam Eylül'e gelmişken bir de Eylül ayın birinden başlıyormuş. Güzel. Yeni hayatımın ilk günü. Şunları da göstereyim. Mantarlı inek benim favorim şu anda. Şimdilik sadece hayvanlar var. Mobları da yapacağım. Bunları da birleştirmem gerekiyor. Fotoğraflarını çekip şeye koyarım. Hesap eklerim. Böyle.